Merhaba arkadaşlar, ben Handan Hoca. Bugün isimler konusunu işleyeceğiz. Varlıkları, kavramları ya da durumları karşılayan sözcüklere isim, ad denir. İsimler farklı yönlerden incelenirler. Varlıklara verilişine göre isimler. Bir cins isim. Aynı türden varlıkları karşılayan isimlerdir. Kitap, defter, ağaç, kalem, sınıf gibi gördüğünüz gibi bu sözcükler aynı türden varlıkları karşıladıkları için cins isim diyoruz. 2. Özel isim. Tek bir varlığı, belirli bir topluluğu, kuruluşu, yeri, dini karşılayan isimlerdir. Özel isimler, yer isimleri, kişi isimleri, ülke isimleri, kitap, dergi, gazete isimleri, kurum isimleri, dil isimleri, din ve mezhep isimleri ve hayvanlara verilen isimler olmak üzere ayrılırlar. Özel isimlerin ilk harfleri her zaman büyük harfle yazılır. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Özel isimler büyük harfle başlar. Karşıladığı varlığın sayısına göre isimler. Tekil isim. Sayıca tek bir varlığı karşılayan isimlerdir. Okul, sınıf, gözlük gibi. Çoğul isim. Sayıca birden çok varlığı karşılayan isimlerdir. İsimlere lerler çokluk eki getirilerek yapılır. Ağaçlar, masalar, kalemler, kitaplar gibi. Topluluk isimleri. Şekil bakımından tekil, anlamca çokluk ifade eden kelimeleri karşılayan isimlerdir. Yani buna şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Çokluk eki almadıkları halde birden fazla varlığı karşıladığını bileceğiz. Halk, millet, ordu, sürü, orman gibi. Varlıkların oluşlarına göre isimler. Somut isim. Gözle görülen, elle tutulabilen varlıkları karşılayan isimlerdir. Yani beş duyu organımızda ayırt edebildiğimiz isimlere somut isim diyoruz. Somun ekmekten aklımıza gelecekti. Somun ekmek, çiçek, müzik, elma duyu organlarıyla algılanabildikleri için somut isimdir arkadaşlar. Soyut isim. Düşünce ve duygu yoluyla varlığı anlaşılabilen, duyu organları ile algılanamayan isimlerdir. Yani var olduklarını bileceğiz ama duyu organımızla algılayamayacağız. Saygı, sevgi, hayal, fikir, sevinç, korku gibi. Yapılarına göre isimler. Bir basit isim. Yapım eki almamış kök halindeki isimlere basit isimler denir. Basit isimler genellikle tek hecelidir. Kuş, dal, at, süt gibi. İki heceli olanlar da var. Ali, dua, iki gibi. Üç heceli basit isimler de var ama bunların sayısı az arkadaşlar. Kurbağa, kelebek, tencere gibi. Türemiş isim. İsim veya fiil kök ve gövdelerine yapım eki getirilerek meydana getirilen isimlerdir. Öncelikle yapım ekini açıklamak istiyorum. Arkadaşlar yapım eki köklere getirilerek kökün anlamını değiştiren eklerdir. Mesela kalemlik kelimesinde kalem kelimesine lik yapım ekini getirdiğimiz zaman kökün anlamı değişiyor mu? Evet. İşte biz bunlara yapım ekleri diyoruz arkadaşlar. Ve yapım eki alan sözcüklere türemiş sözcük deriz. Kalemlik, silgi, Türkçe, yurttaş kelimeleri yapım eki aldıkları için türemiş isimlerdir.
Birleşik isim. İki veya daha fazla kelimenin yeni anlam verecek biçimde bir araya gelerek birleşip kaynaşmasından meydana gelen isimlere denir. Bakın ayakkabı, gecekondu, babaanne bunlar birleşik isimler ve biz bunları ayrı ayrı yazarsak eğer kelimeler kendi anlamlarını ifade eder. Mesela baba ve anne kelimesini ayrı ayrı yazarsak kendi anlamlarını ifade ederler. İsim çekim ekleri. Şimdi sizlerle isim çekim eklerini tek tek göreceğiz. Peki bu isim çekim ekleri nelerdir? Hal durum ekleri, ilgi ve iyelik yani tamlama ekleri, çoğul ekleri, küçültme ekleri, vasıta eki, soru eki, ek fiil ekleri, eşitlik ekleri bunların hepsi isim çekim eki grubuna girer. Şimdi başlayalım. Hal durum eklerinden başlayalım. İsimleri diğer sözcüklere bağlayarak cümle içerisinde görev kazanmasını sağlayan eklere biz hal durum ekleri diyoruz arkadaşlar. Yalın hal, ismin hiçbir hal ekini almamış sözcüklere yalın halde olan sözcükler diyoruz. Bakın ev, okul, kitaplar hiçbir hal eklerini almamışlar. Kitaplar sözcüğündeki lar eki çokluk ekidir, hal eki değildir. O yüzden yalın hal sayılır arkadaşlar. Belirtme hali. Belirtme hali ekleri I, I, U, Ü ekleridir. Çantayı, yaşamı, okulu gördüğünüz gibi buradaki I ve U ekleri belirtme hali ekidir. Ahı vahı bırak dediğim zaman ahı ve vahı kelimelerindeki ı ekleri belirtme hali ekidir. Dilersen cenneti al dediğim zaman cenneti kelimesindeki i eki belirtme hali ekidir arkadaşlar. Yönelme, yaklaşma hali eki. Bunun da ekleri e ve a ekleridir. Çantaya, yaşama, sevgiye gördüğünüz gibi a ve e ekleri yaklaşma hali ekidir. Verdiğim el ilanlarını direklere yapıştır. Direklere dediğim zaman e eki arkadaşlar yaklaşma hali ekidir. Ne yaparsan yap zamana karşı gelemezsin. Zamana kelimesindeki a eki yaklaşma hali ekidir. Bulunma hali eki. İsimlere getirilen D, da, T, T ekleridir arkadaşlar. Çantada, yaşamda, gülde gördüğünüz gibi da ve D ekleri bulunma yani kalma hali ekidir. Aradıklarımı burada bulamadım. Burada kelimesindeki da eki arkadaşlar bulunma hali ekidir. Yağmurda yaşta yola düştük. Yaşta kelimesindeki ta eki bulunma hali ekidir. Gördüğünüz gibi bulunma hali ekleri TTA şeklinde de dönüşebiliyor arkadaşlar. Önemli bir notumuz var. Bulunma eki DDA dışında bağlaç olan DDA eki var. Zaten bizim Türkçe'de iki tane DDA ekimiz var arkadaşlar. Birincisi bulunma hali eki, ikincisi bağlaç olan DDA. Şimdi bunu nasıl ayıracağız? Bulunma hali eki olan DDA cümleden çıkarıldığında anlam bozulur ve bu yüzden bitişik yazılır. Bağlaç olan ek ise arkadaşlar cümleden çıkarıldığında anlam bozulmaz. Bu yüzden de ayrı yazılır. Hemen örnekler üzerinden bakalım. Kitabı bende kalmış dediğimiz zaman kitabı ben kalmış olur mu? Olmaz. O zaman cümleden çıkardığında anlam bozulduğu için ne yapacağız? Birleşik yazılacak, bulunma hali ekidir. Kitabı ben okudum. Anlam bozuldu mu? Bozulmadı. O zaman ayrı yazılacak, bağlaç olan D ekidir. Bunu da böyle ayırt ediyoruz.
Ayrılma, çıkma hali. İsimlere getirilen dendan, tentan ekleridir arkadaşlar. Çantadan, evden, yaşamdan gördüğünüz gibi den ve dan ekleri ayrılma, çıkma halidir. Heyecandan konuşamıyordum. Heyecandan kelimesi dan eki ayrılma halidir. İşlere günden güne alışıyorum. Günden günedeki den eki ayrılma halidir. Burada şunu söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi günden güne kelimesi ikilemedir. Yani hal eki ikileme üzerinde kullanılmıştır. Böyle soru gelebilir. Der ki aşağıdakilerin hangisinde hal eki farklı görevde kullanılmıştır? Bakın günden güne ikileme görevinde kullanılmıştır. Çoğul ekleri hepimizin bildiği gibi ler ve lar ekleri çoğul ekleridir. Bir şeyin, bir varlığın birden fazla olduğunu gösterir. Bakalım sabahları dediğimiz zaman birden fazla sabahtan bahsettiğimiz için çoğul ekidir. Çiçekler dediğimiz zaman birden fazla çiçekten bahsettiği için çoğul ekidir. İlgi, tamlayan ve iyelik yani tamlanan ekleri. Şimdi biz ilgi eklerine tamlayan eki, iyelik eklerine tamlanan ekleri diyoruz arkadaşlar. İlgi ekleri ın, in, un, ün biçimindedir. Benim, senin, onun, bizim, sizin, onların zamirlerinde gösterilir. İyelik ekleri ise isimlere getirilerek onların kime ait olduğunu bildirir. Mesela rüzgarın fısıltısı dediğimiz zaman rüzgarın kelimesindeki ın eki ilgi ekidir. Fısıltısı kelimesindeki ı eki iyelik ekidir arkadaşlar. Yağmurun sesi dediğimiz zaman yağmurun kelimesindeki un eki ilgi ekidir. Sesi kelimesindeki i eki iyelik ekidir. Dağların türküsü. Dağların kelimesindeki ın eki ilgi ekidir. Türküsü kelimesindeki ü eki iyelik ekidir. Bunlar aynı zamanda tamlayan ve tamlanan ekleridir biliyorsunuz. İlgi ekine tamlayan eki, iyelik ekine tamlanan eki diyoruz. Bir notumuz daha var. Belirtme hal eki olan I, I, U, Ü yani biraz önce gördüğümüz belirtme hal ekiyle bu iyelik ekini karıştırmayacağız. Bunun da bir yöntemi var. Cümlenin başına onun veya onların kelimelerini getirebiliyorsak iyelik eki. Getiremiyorsak arkadaşlar hal ekidir. Bakalım onun saati ucuza almış olur mu? Olmaz. O zaman buradaki i eki hal eki olan i ekidir. Saati çok güzelmiş, onun saati çok güzelmiş oluyor mu? Oluyor. O zaman buradaki i eki de aitlik bildirdiği için iyelik ekidir. Bunu da böyle ayırt edebiliyoruz. Küçültme ekleri. Sözcüklere eklenerek küçüklük, azlık, sevgi, acıma anlamları katan eklerdir arkadaşlar. Türkçenin asıl küçültme ekleri cik ve cık olmasına rağmen cağız, ceyiz, ımsı, ımtırak, c, cek ekleri de küçültme ekleridir. Bakın çocukcağız soğuktan buz gibi olmuş. Burada acıma anlamı veren bir küçültme eki, cağız eki var. Öğretmen kitapçıkları dağıttı. Kitapçıkları kelimesi cık eki de arkadaşlar küçültme ekidir. Önemli bir notumuz. Cık cık eki bazen kalıplaşmış kelimelerde kullanılır. Bunları küçültme ekiyle karıştırmayalım. Bakın gelincik çiçek adıdır. Buradaki küçültme eki değildir. Arpacık hastalık adıdır. Buradaki küçültme eki değildir. Bademcik organ adıdır. Buradaki küçültme eki değildir. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor.
Vasıta eki Leyla ile edatının Leyla biçiminde yazılan şekli. Bakın her yeni günü umut ile bekliyorum değil de umutla bekliyorum. Buradaki la eki nedir? Vasıta ekidir. Seninle yağmurda da yürümüştük. Senin ile değil de seninle dedim. Buradaki l eki nedir? Vasıta ekidir. Eşitlik eki. İsimlere getirilen CC, ÇÇ ekleridir. Bakın gönderdiğim mektup aylarca gitmemiş. Aylarca kelimesindeki C eki eşitlik ekidir. Çocuklar içeride usluca oynuyordu. Usluca kelimesindeki C eki eşitlik ekidir. Şimdi geldik isim tamlamalarına. Önemli bir konu arkadaşlar. Şimdi isim tamlamalarını birlikte işleyeceğiz. Bir ismin aitlik ilgisi bakımından daha belirli bir hale gelmesi için başka bir isim tarafından tamlanmasıyla meydana gelen söz öbeğine isim tamlaması denir. Belli kurallar dahilinde en az iki sözcük bir araya gelerek isim tamlamasını oluşturur. İsim tamlamaları tamlayan yani bizim ilgi eklerimiz ve tamlanan yani iyelik eklerimiz olmak üzere iki unsurdan oluşur. Hemen bakalım. Tamlayan birinci sözcükte, tamlanan ise ikinci sözcüktedir. İsim tamlamalarının tamlayanında ilgi, biraz önce söylediğimiz gibi, tamlananında ise iyelik eki vardır. Şimdi türlerini görelim. Belirtili isim tamlaması. Hem tamlayanın hem de tamlananın yani ilgi ve iyelik eklerinin kullanıldığı tamlamalara belirtili isim tamlaması diyoruz arkadaşlar. Her iki unsur da ek alarak oluşturulan bu tür tamlamalarda kuvvetli bir aitlik ilgisi vardır. Yani ikisi de ek almış olacak. Hemen bakalım. Evin kapısı açık kalmış. Bakın gördüğünüz gibi evin kapısı in eki tamlayan ekidir. Kapısındaki ı eki ise tamlanan ekidir. Gördüğünüz gibi ikisi de ek aldığı için biz bu tamlamaya belirtili isim tamlaması diyoruz. Ve ikisinin arasında da ilişki kendini göstermektedir gördüğünüz gibi. Bir notumuz var. Belirtili isim tamlamalarında tamlayan ile tamlanan arasına başka sözcükler girebilir. Evet, normalde gökyüzünün rengi. İkisi de ek aldığı için belirtili isim tamlamasıdır. Ama gökyüzünün insana umut veren rengi dedim. Araya sözcükler girdi. Böyle tamlamalarda kullanılabiliyor arkadaşlar. Yani belirtili isim tamlamalarında araya sözcük girebiliyor. Yine önemli bir noktamız var. Hemen bakalım. Tamlayan eki bazı durumlarda dendan olabilir. Evet, tamlayan eki olan in eki yerine dendan ekini kullanabiliyoruz. Bakın öğrencilerden bazıları. Normalde öğrencilerin bazıları da diyebiliriz. Öğrencilerden bazıları da diyebiliriz. Buradaki in eki yerine den eki, tamlayan eki kullanıldı. Bunlara da dikkat edelim. Belirtisiz isim tamlaması. Tamlayanın ilgi eki almayıp tamlananın iyelik eki aldığı tamlamalardır. Yani bu tamlamada da arkadaşlar tamlayan ek almayacak, tamlanan ek alacak. Bu tür tamlamalarda bir ismin başka bir isme aitliğinden çok bir nesne ya da kavram ismi oluşturmak esastır. Yani burada aitlik ilgisi yok. Belirtili isim tamlamasında aitlik ilişkisi vardı ama belirtisiz isim tamlamasında böyle bir şey söz konusu değil.
Çocuğun elbisesini alacağız. Bakın çocuğun elbisesi her ikisi de ek almış mı? Hem tamlayan çocuğun hem de elbisesi tamlanan. Ek almış mı? Almış. O zaman biz buna ne diyoruz? Belirtili isim tamlaması diyoruz. Peki şimdi çocuğun kelimesindeki yani tamlayandaki un ekini çıkartalım. Çocuk elbisesi alacağız. Ne oldu? Bu defa tamlayan ek almadı. Tamlanan ek aldı. Tamlayan ek almayıp tamlanan ek alıyorsa biz buna belirtisiz isim tamlaması diyoruz arkadaşlar. Belirtisiz isim tamlamalarının arasına sözcük ya da sıfat girmez. Fakat isim tamlamaları başına sıfat alabilir. Hani belirtili isim tamlamalarında araya sözcük girebiliyordu. Ama belirtisiz isim tamlamalarında araya sözcük giremiyor. Ama başlarına sıfat alabiliyorlar. Bakın köy adetleri belirtisiz isim tamlaması mıdır? Evet, başına eski köy adetleri deyince sıfat almıştır. Ama belirtisiz isim tamlamalarında araya sözcük giremiyor arkadaşlar. İstisna durumlar var bu konuda. İnşaat Yüksek Mühendisi, Tarım Eski Bakanı gibi gördüğünüz gibi araya sıfat girmiş. Bunlar da makam bildirdikleri için arkadaşlar araya sıfat girebiliyor. Bu da bir istisnai durumdur. Takısız isim tamlaması. Tamlayanı ve tamlananı ek almamış. Yani her ikisinde de ek olmayacak arkadaşlar. Tamlayan da tamlanan da ek almamışsa biz buna takısız isim tamlaması diyoruz. Takısız isim tamlamalarında her iki unsur da ilgi ve iyelik eklerini almaz. Hemen bakalım. Ve bir şeyin neyden yapıldığını gösterir. Boynunda altın kolye vardı. Neyden yapılmış kolye? Altından yapılmış kolye. O zaman bu nedir? Takısız isim tamlamasıdır. Bakın gördüğünüz gibi altın kelimesi de kolye kelimesi de yani tamlayan da tamlanan da ek almamıştır. Çocuğuna deri mont almış. Gördüğünüz gibi neyden yapılmış mont? Deriden yapılmış mont. İkisi de ek almamış. Nedir bu? Takısız isim tamlamasıdır. Eğer ki ikisi de tamlayan da tamlanan da ek almıyorsa ve neyden yapıldığını gösteriyorsa biz buna takısız isim tamlaması diyoruz. Evet, burası önemli. Sıfat tamlamalarıyla genellikle takısız isim tamlamaları birbirine karıştırılır. Bunu nasıl ayırt edeceğiz? Tamlanana dan yapılan ekini getirdiğimizde anlamlı oluyorsa takısız isim tamlamasıdır. Anlam bozuluyorsa sıfat tamlamasıdır. Bakın, taş kalpli dediğimiz zaman taştan yapılan kalpli olur mu? Olmaz. O zaman bu nedir? Sıfat tamlamasıdır. Peki elmas bileklik dediğim zaman elmastan yapılmış bileklik oluyor mu? Oluyor. O zaman bu nedir? Takısız isim tamlamasıdır. Bakın, saraydaki mermer sütunlar çok dikkat çekiyordu. Mermer sütun. Neyden yapılmış sütun? Mermerden yapılmış sütun. O zaman den yapılmışı getirebildiğim için buradaki nedir? Takısız isim tamlamasıdır. Doğum gününde ona bir gümüş kolye aldım. Hemen bakalım. Neyden yapılmış kolye? Gümüşten yapılmış kolye. Anlamlı oluyor mu? Evet oluyor. O zaman buradaki nedir? Takısız isim tamlamasıdır. Her ikisi de ek almamıştır. Buna da dikkat ediyoruz arkadaşlar.
Zincirleme isim tamlaması. Tamlayanın, tamlananın veya her ikisinin kendi içinde başka bir isim tamlaması olduğu söz öbekleridir. Zincirleme isim tamlamaları en az 3 ismin bir araya gelmesiyle oluşur. Macera romanlarının okuyucusu çoktur. Bakın normalde macera romanları tamlayan ek almamış romanları kelimesi, yani tamlanan ek almış belirtisiz isim tamlamasıdır. Ama biz buna bir tane daha tamlanan ekledik. Macera romanlarının okuyucusu dedik. Okuyucusu kelimesi de yine tamlanandır arkadaşlar. İki tane tamlayan bir tane tamlanandan oluştuğu için biz buna zincirleme isim tamlaması diyoruz. Bakın macera kelimesi tamlayan, romanların ve okuyucusu kelimesi tamlanandır. Zincirleme isim tamlamaların bir öğesi sıfat olamaz. Sıfat varsa belirtili isim tamlamasıdır. Bakın zincirleme isim tamlamalarında sıfat kullanamıyoruz arkadaşlar. Eski evin kırık kapısı dediğimiz zaman evin kapısı belirtili isim tamlaması mı? Ama araya ne olmuş? Eski ve kırık kelimeler, yani sıfatlar girmiş. Birden fazla sözcükten oluştuğu için biz buna zincirleme diyemeyiz arkadaşlar. Zincirleme isim tamlamalarında sıfat kullanılamıyor. Bu belirtili isim tamlamasıdır. Tamlamalarla ilgili önemli noktalar var, şimdi de onları görelim. İsim tamlamalarında tamlayan düşebilir. Evet, annesi onu arıyordu. Annesi onun annesi değil midir? Ama onun kelimesini kullanmadım. Onun kelimesi normalde tamlayan, annesi kelimesi tamlanandır. Gördüğünüz gibi tamlayan kelimesi düşmüştür. İsim tamlamalarında tamlanan düşebilir. Elindeki çanta Buse'nin. Normalde Buse'nin çantası deriz değil mi? Buse'nin kelimesi tamlayan, çantası kelimesi tamlanandır. Ama tamlanan düşmüş, kullanılmamıştır. Tamlayan ve tamlanan yer değiştirebilir. Bu durumlarda genellikle cümle devrik cümledir arkadaşlar. Devrik cümlelerde tamlayan ve tamlanan yer değiştirir. İçimi ısıtır maviliği denizin. Bakın denizin maviliği diyecektim. Devrik cümledir. Tamlayan ve tamlanan yer değiştirmiştir. Tamlayan ya da tamlanan zamir olabilir ya da her ikisi de zamir olabilir. Hemen bakalım. Bunların bazıları dediğimiz zaman bunların kelimesi tamlayandır, bazıları kelimesi tamlanandır ve her ikisi de zamir görevindeki sözcüklerdir. Arkadaşlarımın biri dediğimiz zaman arkadaşlarımın kelimesi tamlanandır, biri kelimesi tamlayandır. Özür dilerim. Arkadaşlarımın kelimesi tamlayandır, biri kelimesi tamlanandır ve biri kelimesi zamirdir. Gördüğünüz gibi tamlanan da zamir görevinde kullanılabilir arkadaşlar. Tamlamalarda bir tamlayan birden fazla tamlanana, bir tamlanan birden fazla tamlayana bağlanabilir. Gördüğünüz gibi denizlerin, dağların, ovaların güzelliği dedik. Denizlerin, dağların, ovaların tamlayandır. 3 tane tamlayan sözcüğü kullandım. Güzelliği tamlanandır. Tam tersi de olabilirdi. Yani tamlanan birden fazla, tamlayan bir tane de olabilirdi. Fark etmez. Bazı tamlamalarda arkadaşlar tamlayan ya da tamlanan birden fazla olabiliyor.